Herkese merhaba. Bugün de sizinle Azize'nin sırrı açılımı yapacağız arkadaşlar. Ben Azize'yi buraya hazırladım. Bakalım Azize bugün sırrını verecek mi bize? Bakalım bize bugün Azize sırrını verecek mi? Neyi bilip neyi görmeniz gerekiyor? Bugün bir bakalım. Taçlanan konu. Azize'yi şuraya alıyorum. Etkisi azalan, etkisi artan, bilinç altında olan, gördüğümüz sonuç ve sırrı buraya koyuyorum arkadaşlar. Sır burada. Bakalım verecek mi? Şu kartlardan da destek alalım biraz. Mevzumuz, taçlanan konu, etkisi azalan, etkisi artan, bilinçaltı, gördüğümüz sonuç. Hazırsanız başlıyorum arkadaşlarım. Esas mevzu neymiş? Bu aşkın bu kadar derinlere inmesini beklemiyordu. Gururunu bir kenara bırakıp bu aşka inanmayı seçiyor. Aklınızdaki kişi mantık enerjilerinde size sırtını dönmüş olabilir arkadaşlar. Çünkü bu aşk onu korkutmuş. Ne olduğunu şaşırtmış. Merkezinde bu var. Diyor ki ben sana aşık olduğumu yeni yeni anlıyorum. Yeni yeni anlıyorum. Döngü. Girdiği çıkmazın farkına vardı ve sürekli tekrarladığı aynı döngüden kurtulmak istiyor. Arkadaşlar, bu kişi, şimdi bu kartları böyle birleştirdiğimde bakın ne oluyor biliyor musunuz? Bu kişi size olan duygularını saklayıp mantık enerjisine geçtiyse eğer, bu ilişkinin farkına yeni vardığı bir süreçten geçiyor bu insan arkadaşlar. Sizinle bir başlayıp bir biten ilişkisi varsa, yani bir geliyordur duygularından dolayı sonra ya ben ne yapıyorum dediği bir süreç varsa, bu artık bir döngü haline geldiyse, bir çıkmaz haline geldiyse, artık bu döngüden çıkıp duygularını size itiraf etmeye başlayacağı bir süreçten geçiyor bu kişi. Size duygularını itiraf etmek istiyor artık arkadaşlar. Bu döngüden sıkılmış. Duygularımı artık ona bir şekilde itiraf etmeliyim. Bu mantık enerjisinden çıkmam gerekiyor dediği bir süreçte.
Duygular yoğun ama korkaklık var. Mantığımı kullanmak istiyorum dediği bir süreçte, fakat bu mantık artık onu hiçbir yere vardıramayacak arkadaşlarım. Çünkü kendisi de o kadar çok sıkılmış ki bu durumdan. Bu aşkın farkına varıp bu döngüden çıkacağı bir süreç gösterdi bize. Taçlanan durumda ne var bakalım? Dünya ve ahmak. Çizgiyi aştığı ve bağlantıyı bozduğu için kendisini aptal gibi hissediyor. Ancak bunu kabullenmekte zorlanıyor. Arkadaşlar bu kişi sizinle bir dünya kurmak istediği halde sizden uzaklaştıysa kendini bir ahmak gibi hissediyor. Gündeminde baş konusu bu. Sizinle tamamlanmak isteyip tamamlanamayışının sebebinin kendisi olduğunu ve bu durumun ahmakça olduğunu düşünüyor bu kişi. Yani duygularını saklamak bence de biraz ahmaklık. Neden mantık enerjisine geçersin aşk varsa, değil mi? Bakalım yükselen enerjide ne var? Soğukluk. Uzaklaştığını hissediyor. Bunun için size geri döndü, sizi geri döndürmeye ve kendisi, kendisinin sizin için önemli olduğunu inandırmaya çalışıyor. Arkadaşlar eğer bu kişiyle aranızda bir mesafe varsa, bir uzaklık varsa bu kişi size gelip bir barışma isteği sunacağı bir süreçten geçiyor. Yükselen enerjide bu var. Eğer aranızda bir küslük varsa bir barışma geliyor arkadaşlar. Çünkü bu kişi artık duygularının farkına varmış. Bu aşkın gerçekliğinin farkına varmış. Artık diyor ki bir git bir gel, git gel, git gel. Ben bu ilişkide bunu istemiyorum artık. Ben duygularımın farkına vardım. Onunla tamamlanmak istiyorum ben. Eğer ben bu duyguları sunmazsam tam bir ahmak olduğumu kabul edeceğim dediği bir süreçte. Yeniden doğuş. Sonsuza dek kaybolduğunu düşündüğünüz şey geri gelecek ve imkansızın mümkün olduğuna tanık olacaksınız diyor. Şimdi arkadaşlar burada sizi verdim. Burada duygusal olan tarafı verdi diyelim. Bir dişil enerjiyi verdi. Eğer bu kişi sizi küstürdüyse bu küslüğü bitirecek arkadaşlarım. Azalan etkide bu var. Artık sizi üzmekten vazgeçeceği ve ilişkiyi yeniden bir doğuşla tamamlandıracağı bir süreçti. Çok güzel verdi arkadaşlar burayı. Bakın sizi kırdıysa bu kırgınlık, küslüğü bitirmek istiyor. Size gelmek istiyor, tamamlanmak istiyor ve bu ilişkinin artık doğru düzgün yaşanmasını istediği bir süreçten geçiyor aklınızdaki kişi. Peki bakalım bilinçaltı ne der? Vay <laughs> arkadaşlar. Ya inanılmaz, bakar mısınız?
Bilinçaltı size hayran, aşık, deliler gibi fakat bu aile ağacı kartıyla arkadaşlar aranızda bir kültürel fark var. Ailevi inançlar farkı var, gelenek görenek farkı var. Bu kişi bu aşkın inançları yüzünden ya da ailesi yüzünden sabote edileceğini düşündüğü için biraz da sizden uzak durmuş olabilir arkadaşlarım. Bilinçaltında size ne kadar aşık olduğunu bilse de, sizinle ne kadar yeni bir başlangıç yapmak istediğini bilse de bu aile ağacı kartı der ki bu bağlantıyı zorlaştıran kültürel farklılıklar var, farklı değerler var, farklı inançlar ve gelenekler var. Ama ona rağmen ben ona aşığım dediği bir bilinçaltı. Çok güzel geldi ya. Peki görünende ne varmış bakalım? Özgürlük. Kendini hapsettiği hapishaneden kurtuluyor ve onu sizden uzak tutan her şeyi geride bırakıyor. Arkadaşlar artık bu kişi saklandığı alandan çıkıp size geliyor. Geliyor arkadaşlarım. Görünen bu. Çünkü artık o bilinçaltındaki o yoğun aşkı durduramayacak bu insan. Çünkü bu aşk ona yeniden doğuşu getirecek. Bu aşk ona tamamlanma verecek. Belki de sizinle dünya evine girmek isteyecek bu insan. Bütün farklılıklarınıza rağmen bakın kültürel olur, geleneksel olur, efendime söyleyeyim bir sürü bir sürü insanın farklılığı olabilir. Artık siz kendi ilişkinize göre yorumlayın bunu. Ona rağmen size aşkını sunacak bu insan arkadaşlar. Eğer sizinle tamamlanmazsa kendini bir ahmak olarak <laughs> tanımladı bu kişi. Tebrik ediyorum. Sonuç. Ay Allah'ım şunların güzelliğine bakın. Çok güzel geldi. Mahkeme kartı ve taşma. Kalbi o kadar sevgiyle dolup taşıyor ki bu onu korkutuyor. Çünkü size olan sevgisinin sonu yok. Arkadaşlarım bu kişi bir uyanışa geçiyor mahkeme kartıyla. Bu uyanış gerçek aşka uyanış. Ya çok güzel gelmedi mi? Bakar mısınız? Bu sevgiyle dolup taşıyor bu insan arkadaşlar. Sonuçta bir uyanış, size yeniden gelme, sevgiyle dolup taşma var. İnanılmaz güzel günler sizi bekliyor arkadaşlar. Bu kişi artık şu mantık enerjisi var ya, bunu geride bırakıyor. Bu duygularını saklama var ya, geride bırakıyor. Diyor ki ben bu aşkın bu kadar derinlere inmesini beklemiyordum. Benim kalbim onunla dolup taşıyor dediği bir süreçten geçecek. Sonuç kartlarına bakar mısınız arkadaşlarım? Mahkeme ve taşma. Çok güzel ya. Çok güzel geldi. Çok güzel geldi. Umarım her şey sizin için çok güzel devam eder arkadaşlarım. Çok hoşuma gitti bu açılım. Bakalım Azize sırrını verecek mi?
Vermedi. Bir kutlama enerjisi verdi. Bunu tabii ki de yoruma dahil etmiyorum arkadaşlar. Geri kapatıyorum. Ee, şöyle güzelce bir özetleyecek olursak arkadaşlarım bu Azize'nin sırrı açılımını. Bu kişi duygularının farkına varıp size yeniden geliyor. Yeni başlangıç çok yakında. Çünkü bu aşk yaşamaya değermiş onun için. Alın kabul edin. Çok güzel bir Azize'nin sırrı açılımı oldu. Bayıldım. İnanılmaz enerjim yükseldi. Hepinize şifa olsun inşallah canlarım. Umarım siz de beğenmişsinizdir bu açılımı. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Ee, yorum bırakırsanız da sevinirim. Hepinize şifa olsun canlarım. Bir sonraki videoda görüşürüz.